Sosyal Darwinizm. Müslümanlar Darwin'in biyolojik zeminde ifade ettiği doğal seleksiyon tezini refleks bir tepkiyle reddetmiştir. Ancak her ne hikmetse biyolojik Darwinizmin bir versiyonu olan sosyal Darwinizmi büyük ölçüde ve sessiz sedasız kabul etmiş durumda olduğumuz kimsenin dikkatini çekmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kuşakların en hayırlısı benim dönemimde yaşayanlardır. Sonra onları izleyenler, sonra onları izleyenler gelir buyurduğu ve sahabe döneminden itibaren her kuşak ilmin ve ilim adamlarının gittikçe azalmakta olduğunu, dolayısıyla insani değerlerde bir düşüş olduğunu vurguladığı halde birileri bize bunun tam aksini telkin edip duruyor. İnsanlık gittikçe gelişiyor diyorlar. Bilgi çağında yaşadığımızı söylüyorlar. Kur'an'ı tarihsellik tezleri doğrultusunda anlamaya çalışanların Darwinizmin sosyal versiyonunu temel bir gerçek olarak kabul ettikleri kendileri tarafından söylenmese bile açıkça görülüyor. Zira Kur'an'ın bazı hükümlerinin bugün için miadını doldurmuş, dolayısıyla uygulanamaz olduğu tezlerinin temelinde sosyal Darwinizm olgusunun kabulü yatar. Aksi takdirde şu sorunun cevabını vermeleri mümkün değildir. Niçin Kur'an'ın bazı hükümleri geçmişte uygulanabilir olduğu halde bugün bu özellikte değildir? Bu sorunun cevabı tektir. Çünkü bugün hırsızlık yaptı diye kimsenin elini kesemezsiniz. Hırsıza daha çağdaş bir ceza vermelisiniz. İşte her kim ki bu çağdaşlık, çağ dışılık anlayışını kabul etmiştir, işte o günümüzde insanlığın geçmişe oranla daha gelişmiş olduğunu kabul etmekle sosyal Darwinist olduğunu ilan etmiş demektir. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ümmetim hiçbir yıla girmeyecek ki bir sonraki yıl ondan daha beter olmasın. Mirkatul Mefatih, Cilt bir, sayfa beş yüz yedi, Ebu Bekir Sifil, yirmi üç Temmuz Mevlana Takvimi.